İşte milli görüş lideri Doktor Fatih Erbakan. Muhterem Genel Başkanım, bugün burada bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diye yola çıkan milli görüş lideri Erbakan hocamızın yaşadığı heyecanı yaşıyoruz. Bugün burada bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Zaferi'nde liderimize göstermiş olduğumuz kararlılığı gösteriyoruz. Bugün burada bin dokuz yüz doksan altı yılında milletimize hizmet etmek için tırnaklarımızla söküp aldığımız iktidar coşkusunu yaşıyoruz. elli dört yıldır nasıl ki Erbakan'ın yanındaysak işte bugün de sizin yanınızdayız. Ve diyoruz ki sabrımız artık yeter. Merde meydan konuşur, hışm ile kından çıkar, kılıç kalkan konuşur. Ya şehit ya gaziyiz biz bu dava uğruna. Hak yolundan dönmeyiz, bizde iman konuşur. Konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu muhterem liderimize arz ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah bu tarihi buluşmamızı en büyük hayırlara vesile kılsın. Milletimizin, İslam aleminin, sekiz milyar insanın kurtuluşuna vesile olacak çalışmalardan eylesin. Buluşmamız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizleri Milli Görüş'ün karargahında, Yeniden Refah Partimizin genel merkezinde merhum Erbakan hocamızla Milli Görüş davasıyla özdeşleşmiş bu çok maneviyatlı mekanda ikinci kırk yılın kahramanları olarak sizleri selamlıyorum. Sizleri yirmi birinci asrın Erbakanları olarak selamlıyorum. Sizleri ikinci kırk yılın kahramanları ve sizleri sadıklar, samimiler, kardelenler ve bu hak davanın delileri olarak selamlıyorum. Elbette ki Türkiye'nin dört bir yanından koşup gelen çok kıymetli dava erlerimize, teşkilat mensuplarımıza, gönüldaşlarımıza, üyelerimize, aziz milletimizin kıymetli evlatlarına hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Değerli Başkanlık Divanı üyelerimize, genel merkez heyetimize ayrıca teşekkürler ediyorum. Televizyonları başında bizleri takip eden aziz milletimizin kıymetli evlatlarına teşekkürler ediyorum. Bizleri burada yalnız bırakmayan kıymetli basın mensuplarına da ayrıca teşekkürler ediyorum. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Milli Görüş davamızın Çok kıymetli dava erleri, bu dava doksan yaşında olmasına rağmen İstanbul surları önüne hak dava uğrunda koşup gelen Eyyub el Ensari Hazretlerinin davasıdır. Bu dava Kudüs esaret altındayken ben nasıl gülebilirim diyen Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin davasıdır. Bu dava ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım diyen Sultan Fatih'in davasıdır. Bu dava şehit kanıyla alınan toprak parayla satılmaz diyerek dünya Siyonizminin temsilcisi Theodor Herzl'i huzurundan kovan cennet mekan Sultan Abdülhamit Han'ın davasıdır. Ve bu dava korkar mı Nemrud'un ateşinden İbrahim olursa insan, hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan diyen Erbakan hocamızın davasıdır. Bu dava meclis kürsüsünden, kınayıcıların kınamasından korkmadan, çekinmeden, bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diye haykıran Erbakan hocamızın davasıdır. Bundan tam elli dört sene evvel merhum liderimiz Erbakan hocamız bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Konya'da bu kutlu hareketi başlattı. Tek başına yola çıktı. Bir çiçekle bahar olur mu diyenlere evet, bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diyerek bu yolculuğu başlattı. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Tek başına baharı başlatan çiçek olarak çıktığı bu yolculukta milletimizin, İslam aleminin, ülkemizin, bütün insanlığın hayrına muazzam tarihi hizmetleri, başarıları gerçekleştirdi. Bunlardan bir tanesi hepinizin çok iyi bildiği gibi bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'dır. O gün milli görüş ruhuyla o Barış Harekatı'nın emri verildi ve neredeyse elli seneden beri Kıbrıs'ta bugün bir kişinin dahi burnu bile kanamamaktadır. Bugün Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk halkı Allah Erbakan Hoca'dan ve Milli Görüş'ten razı olsun. Eğer Milli Görüş'ün, Erbakan Hoca'nın o dirayetli duruşu olmasaydı bugün Kıbrıs'ta bir tane Müslüman, bir tane Türk kalmayacaktı diye dua etmektedirler. Yine bunun arkasından yetmiş altı yetmiş yedide Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük sanayileşme ve kalkınma hamlesini, istihdam hamlesini milli görüş ruhuyla Erbakan hocamız gerçekleştirdi. Bugün Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, üretime yönelik, istihdama, ihracata yönelik taş üstüne taş konulmuşsa, bir çivi çakılmışsa bunda Erbakan hocamızın ve milli görüşün imzası var. Her gittiğimiz şehirde Allah Erbakan Hoca'dan, milli görüşten razı olsun. Bakınız bu fabrikayı şehrimize yaptı. Babam, amcam, ben hepimiz kaç kuşak bu fabrika vesilesiyle ekmek yiyoruz diye Erbakan hocamıza, milli görüşe halen dua ediliyor. Arkasından seksen dokuz ve doksan dörtte milli görüş gömleğiyle, milli görüş belediyeciliğiyle yapılan efsane belediyecilik hizmetleri. Halen daha belediyecilik dendiği zaman akla milli görüşün seksen dokuz ve doksan dörtteki hizmetleri geliyor. Arkasından elli dördüncü hükümette dar gelirli kesimin refah seviyesinin, alım gücünün arttırılması noktasında dünya şampiyonu olan bir hükümettir elli dördüncü hükümet. Dünyanın başka hiçbir yerinde bu kadar kısa sürede dar gelirlinin alım gücünün bu kadar yüksek oranda arttırıldığı başka bir hükümet, başka bir ülke görülmedi. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Paylaşımda adaleti o koalisyon hükümetinde Erbakan hocamız milli görüş gerçekleştirdi. Bugün yine sizler de bizler de şahit oluyoruz. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, emeklisi, memuru, çiftçisi, işçisi, Allah Erbakan hocadan razı olsun, Allah milli görüşten razı olsun. Biz o dönemde aldığımız maaş zammını, o dönemde yaşadığımız bolluk bereketi o günden beri bir daha hiçbir dönemde görmedik. Tekrardan o milli görüş bereketini, Erbakan bereketini özlüyoruz diye dua edenlerle karşılaşıyoruz. Bununla birlikte denk bütçenin ve havuz sisteminin gerçekleştirilmesiyle devletin faiz yükünden kurtarılması, elli dördüncü hükümetin o on bir aylık kısacık dönemde gerçekleştirdiği çok önemli hizmetlerden bir tanesidir. Yine hem milletimiz için hem İslam alemi ve insanlık için yeni bir dünyanın, adil bir dünyanın, İslam Birliği'nin resmi ve somut adımı olarak D sekizlerin kurulması elli dördüncü hükümette milli görüşün Erbakan hocamızın efsane hizmetlerinden bir tanesidir. Milletimize ve insanlığa bu en hayırlı hizmetleri gerçekleştirmiş olan milli görüş davasının erleri olarak altmış dokuzda Erbakan hocamızın yola çıkarken taşıdığı ruhun aynısıyla, aynı ruhla, aynı aşkla, aynı dava uğrunda, aynı heyecanla bugün de yeniden Refah Partimiz yoluna emin adımlarla devam etmektedir elhamdülillah. Bu yürüyüşte yeniden Refah Partimiz kısa zamanda çok büyük mesafe almıştır. Kamuoyu da milletimiz de bunun çok iyi bilincindedir. seksen bir il ve dokuz yüzden fazla ilçede en güçlü teşkilatların kurulması, bütün il ve ilçe kongrelerinin o ilin, o ilçenin en büyük salonlarında en muazzam katılımla gerçekleştirilmesi, seksen bir ilde hanım ve gençlik teşkilatları, binlerce köy ve mahalle teşkilatı, üç yüz bine yakın resmi üye, yüz bine yakın sandık müşahidi ve ikisi de birbirinden muazzam iki tane büyük kongre. En son altı Kasım'da Ankara Arena'da gerçekleştirdiğimiz ikinci olağan büyük kongremiz. altmış beş bin insanın katılımıyla Türk siyaset tarihine geçen muazzam bir kongre olarak gerçekleştirildi. Bütün bu gerçekler yeniden Refah Partimizin on dört Mayıs seçimlerine çok ciddi bir siyasi aktör olarak, çok ciddi belirleyici bir siyasi güç olarak girdiğinin apaçık göstergeleridir. Bu noktada şu sözlerimizi hatırlatmak isterim. Bundan yıllar önce Erbakan hocamız vefat ettiğinde dedik ki, Erbakan hocamız vefat etti diye film bitti zannetmeyin. Film bitmedi, daha yeni başlıyor demiştik. Yeniden Refah Partimizin bugün gelmiş olduğu nokta bizleri haklı çıkartmaktadır elhamdülillah. Evet, Erbakan hocamız vefat etti ama milli görüş davası kıyamete kadar baki kalacaktır ve bugün de yeniden Refah Partimiz tarafından orijinal istikametine uygun şekilde en güzel bir şekilde temsil edilmeye devam etmektedir. Milli görüş sancağı asla ve asla yere düşmeyecektir. Yeniden Refah Partimiz kurulduğu günden bu yana doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen yapıcı muhalefet anlayışıyla sadece eleştiren değil, aynı zamanda çözüm önerilerini, somut projelerini ortaya koyan siyaset anlayışıyla, milli görüş çizgisinden asla ödün vermeyen vakarlı duruşuyla, siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan kadrolarıyla çok kısa süre içerisinde milletimizin teveccühüne mazhar olmuş. Milletimizin bu büyük desteği ve teveccühü yeniden Refah Partimizin yapmış olduğu kongrelerde de, üye sayısında da, aynı zamanda teşkilatlanma düzeyinde de apaçık bir şekilde görülmektedir. Milletimiz yeniden milli görüşü, yeniden Refah Partisi'ni özlemektedir, istemektedir ve biz de diyoruz ki projelerimiz hazır, kaynak paketlerimiz hazır, Türkiye ile ilgili somut çözüm önerilerimiz hazır. İlk yüz günde bütün bakanlıklarda yapacağımız ilk yüz gün icraatlarımız kitabımız hazır ve her zaman söylediğimiz gibi belki de hepsinden daha önemlisi makam ve rakam için, ihale ve koltuk için değil, Allah rızası için çalışan kadrolarımız hazır elhamdülillah. Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit. elli yıllık milli görüş tecrübemizle, altın yaldızlı referanslarımızla, kapı gibi iş bitirme belgelerimizle yeniden iktidara geleceğiz ve bu aziz milletin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz inşallah. Çok değerli milli görüşçüler, çok kıymetli basın mensupları, aziz milletimizin kıymetli evlatları, yetkili kurullarımız ve teşkilatlarımızla gerçekleştirmiş olduğumuz son derece kapsamlı, teferruatlı istişareler ve müzakereler sonucunda on dört Mayıs Pazar günü yapılacak olan milletvekili seçimlerine tüm seçim bölgelerinde herhangi bir ittifaka dahil olmadan müstakil olarak girme kararı almış bulunuyoruz.
Yine Yeniden Refah Partisi olarak almış olduğumuz karar doğrultusunda on dört Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Yeniden Refah Partimizin Cumhurbaşkanı adayı olarak bendeniz bugün Yüksek Seçim Kurulu'na bu kararlarımızın ülkemize, milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu süreçte Yeniden Refah Partimizi Bu süreçte Yeniden Refah Partimizi Cumhur İttifakı'na davet eden AK Parti yetkililerine de teşekkür ediyor ve kendilerine seçim çalışmalarında kolaylıklar diliyorum.
İşte yeniden başlıyoruz. İşte yeniden yola çıkıyoruz. Yeniden demir çarıklarımızı giyiyoruz. Yeniden demir asalarımızı alıyoruz. İşte liderimiz, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Doktor Fatih Erbakan.
Bu noktada Yeniden Refah Partimizin tüm üyelerini, tüm teşkilatlarımızı, tüm gönüldaşlarımızı, aziz milletimizin kıymetli evlatlarını yirmi iki Mart Çarşamba günü sabah sekizden itibaren bizleri Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istediklerini bildirmek üzere Yüksek Seç- İlçe Seçim Kurullarına imza vermeye davet ediyorum. Milletimizin aslı ve özü olan, kurtuluşun tek adresi, tek çaresi olan milli görüşü yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımak için, en güçlü bir şekilde mecliste temsilini sağlamak için ve aynı zamanda yine milli görüşü Cumhurbaşkanlığı da yeniden Refah Partimizden seçtirerek iktidara taşımak için canla başla çalışacağımıza hep birlikte söz veriyorum. Paylaşımda adalet, yönetimde adalet, yargıda adaleti tesis etmek için önce ahlak ve maneviyat ilkesini ülkemizin, devletimizin her köşesinde hakim kılmak için yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve Türkiye'nin öncülüğünde yeni bir dünyayı kurmak için aziz milletimizin de çıktığımız bu yolculukta en büyük desteği vereceğinden en ufak bir şüphemiz yoktur elhamdülillah. Ve yine son olarak ifade etmek istediğim cümle merhum liderimiz Erbakan hocamızın meşhur cümlesidir. Ne diyordu Erbakan hocamız? Biz inanır ve çalışırsak Allah bize yardım eder. Allah bize yardım ederse kimse bize galip gelemez diyor. Hep birlikte on dört Mayıs'a kadar gece gündüz seferberlik halinde çalışacağız. Milletimizle omuz omuza, aziz milletimizin desteğiyle fedakar, cefakar teşkilat mensuplarımızın, dava erlerimizin gayretiyle milli görüşü hem meclise taşıyacağız hem de iktidara taşıyacağız Allah'ın izniyle.
Kararlarımız hayırlı ve mübarek olsun. Toplantımız, buluşmamız hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. Hepinize bir kez daha ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bağrıma basıyorum. Kıymetli basın mensuplarına da teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Çek milletvekili.
Evet, milletvekili aday adayımız Orhan Karaca Bey, Kocaeli Körfez'den nasıl bir yorum yapacaksınız Orhan Bey, şu an mutlu musunuz?
Mutluyuz demek az bile kalır. Tam istediğimiz gibi oldu. Erbakan hocamızın oğluna da yakışan buydu. Genel başkanımız ferasetli bir başkan. Genel başkanımız Türkiye lideri değil, dünya lideri. İki haftadır sustu sustu. Burada geldi, bombayı patlattı. Ne ittifak, Millet İttifakı'ndayız, ne Cumhur İttifakı'ndayız. Biz tek başımıza evvelazda başkanımızı Cumhurbaşkanı ve meclise gireceğiz. Meclisi de alacağız. Adaletli bir yönetimle Türkiye'yi tekrar rahmetli Erbakan hocamız gibi onun seviyesine getirip milleti huzur ve refaha kavuşturacağız. Çok mutluyum. Heyecandan fazla konuşamıyorum. Bu olayı böyle dışarıdan duymak değil, gelip burada canlı yaşamak lazım.
Görüşçüler ağlıyordu sevinçten.
Milli görüşçülerin hepsi sevinçten ağlıyor. Hepimiz ağlıyor. Ben heyecandan az daha kalp krizi geçiriyordum. Genel başkanımız çok güzel konuştu. Süreci yönetti. Yani dünya liderine de bu yakışır zaten. Evet, yeniden refah iktidara hep beraber.
Teşekkür ediyorum.
Evet Vedat Bey, ne diyorsunuz?
Başkanım, karar günü bugündü ve Yeniden Refah Partimiz Genel Başkanımız Fatih, Doktor Fatih Erbakan Bey kararını açıkladılar. Türkiye'mize ve dünyamıza hayırlı uğurlu olsun. Biz hiçbir ittifakta yokuz. Ancak milli görüşçülerin ittifakında varız. Milli görüşçüler olarak tek başımıza Cumhurbaşkanı adayımız, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'dır.
Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'nden sunduğumuz yayında Doktor Fatih Erbakan Bey tek başına iktidar olacağının açıklamasını yaptı. Tüm milli görüşçüler bu konuda tek yürek, hepsi nefeslerini kesti ve açıklamayı sevinçle karşıladı arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Deniz Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Türkiye'de, Ankara'da devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.